O, yeryüzünde yaşayan en zengin görsel sanatçı olarak kabul ediliyor. Kimileri abartılı ve provokatif tavrından nefret ediyor, kimileri ise ona tapıyor. Damien Hirst'e sanat dünyasında kimse kayıtsız kalamıyor. Elmaslarla donanmış kafatası, içleri doldurulmuş akvaryumdaki hayvanlar ve ölümün her an hissedildiği çeşit çeşit tablo ve heykeller onu şimdiden yeni yüzyılın bir ikonu haline getirdi.
Damien Hirst, welcome and thank you for being the guest with us.
Damien Hirst, hoş geldiniz ve davetimizi kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz.
My first question is very straightforward. I'd like to ask you, does money and fame change an artist's soul?
Acaba para ve şöhret bir sanatçının ruhunu değiştiriyor mu?
No, I mean, I don't think so. I mean, I think, it's a lot harder to make good art when you have, sadly, when you have money.
Bunu sanmıyorum. Bir anda çok paranız olduğunda sanatsal anlamda iyi bir iş çıkarmak zorlaşıyor.
I think, when you haven't got any money, you tend to find creative ways to tell a business like Van Gogh proves.
Van Gogh'da da olduğu gibi parasızlık yaratıcılığınızın ortaya çıkmasını zorunlu kılıyor. Bununla birlikte sanat paradan korkmamalı.
But I think artists shouldn't be afraid of money either.
Ben çok şanslıydım çünkü bir şirket yöneticisi bana para kazanmak için sanat yapmamak gerektiğini söyledi.
And I was very lucky because I had a business manager who sort of taught me very early on to make sure that I wasn't chasing the money with the art, to make sure chase the art and the money.
Her zaman sanatınızın peşinden paranın koşmasını sağlamalısınız.
And remember that money's a key, it's not a goal.
And how do you do that?
Peki para için sanat yapmamayı nasıl başarıyorsunuz?
You know that the ideas come first, and then the money is just something you use to make things happen.
Bilirsiniz, önce ilham gelir, paraysa bu ilhamı sanata dönüştürmenizi sağlayan bir araçtır.
You don't use the art to get the money, you use the money to make the art.
Sanatı para kazanmak için kullanmak yerine parayı sanat yapmak için kullanmalı.
Your most famous work is For the Love of God, with a skull, a real human skull, covered with diamonds.
En tanınmış eseriniz Tanrı Aşkına adlı elmaslarla kaplı gerçek bir kafatası.
Arte povera.
Fakir sanat.
Arte rica in this case, rich art.
Bu eserinizde sanki daha çok Arte Ricca olmuş, yani zengin sanat.
So, tell me, is it true that you sold it for 50 million pounds?
Peki bu eserinizi gerçekten de 50 milyon sterline sattınız, doğru mu?
Yeah, I mean, at the time when we sold it, the person that I wanted to buy it didn't buy it.
Eseri satılığa çıkardığımızda onu almak isteyen kişi vazgeçti ama yine de eser satılmayı başardı.
And I ended up selling it. I sold a third of it to a consortium of people.
Sonunda eseri bir konsorsiyuma sattım.
Because there came some controversy that it's not true that it wasn't sold, that you took part
Fakat bazıları eserin satılmadığını ve sizin konsorsiyumda bulunduğunuzu iddia etti.
Oh, yeah, no, I mean,
in the control of the...
Tabii hepsini satmadım.
I didn't sell all of it. I mean, I sold White Cube owned 10% of the gallery, and then a consortium bought a third, and I owned the rest.
Galerim Beyaz Küp'ün %10'u onların. Daha sonra konsorsiyum galerinin üçte birini aldı. Yani eserimin üçte birini sattım.
Okay.
So I sold a third of it.
And you confirm it's the most expensive ever work sold by a living artist.
O zaman bunun yaşayan bir artistin sattığı en pahalı eser olduğunu kabul ediyorsunuz.
I don't know.
Bilmiyorum.
Ben öyle
That's what I read.
I'm not quite really?
okudum.
I'm not sure.
Yeah.
I don't know. I don't really know about what other things there are.
Gerçekten mi? Gerçekten bilmiyorum.
It's definitely up there.
Ama listenin üstlerinde olduğu kesin.
Okay. And why this name, For the Love of God?
Peki adının Tanrı Aşkına olmasının nedeni nedir?
Are you a religious person?
Tanrı'ya inanır mısınız?
Well, in England, for the love of God is two things.
İngiltere'de Tanrı aşkına deyiminin iki anlamı vardır.
I mean, it means what it says, for the love of God, and then makes something for the love of God.
İlk anlamı Tanrı'ya olan sevginizden dolayı bir şeyler yapmaktır.
But it also is like an exclamation mark, for the love of God.
Fakat sonuna bir ünlem işareti koyduğunuzda Tanrı aşkına yanlış bir şeyler yaptığınızda söylenen bir cümle haline dönüşür.
If you do something wrong, your mother would say that. If you break a plate, your mother would say, for the love of God, why did you do that?
Örneğin küçükken bir plak kırdığımda annem bana Tanrı aşkına neden böyle bir şey yaptın diye bağırırdı.
So I think it has kind of it's iconic and it's ironic.
Yani bu cümle hem sembolik hem de kinayeli bir anlama sahip.
It has both meanings.
And death is a recurring theme in your work.
Çalışmalarınızda ölüm çok sık rastlanan bir olgu. Ölmekten korkar mısınız?
Are you afraid of dying, or is it just a fascination you
Yoksa bu sadece bir büyülenme mi?
I'm looking forward to it.
Ölümü dört gözle bekliyorum.
Really? No.
Gerçekten mi?
No, I mean, I think everybody is, you know, I mean, Samuel Beckett is a great thing about death.
Hayır, bence herkes, bilirsiniz, Samuel Beckett benim çok sevdiğim ölümün ne zaman kapıyı çalacağı belli olmaz cümlesini kurmuştu.
Death doesn't require us to know the day be, which I love that quote.
Ölüm bir bilinmezlik.
Just, I mean, the unknown quality means that it's difficult to plan or create anything because you just never know, do you?
Ona göre hayatınızı organize edemezsiniz çünkü 2 dakika sonrasını kimse bilemez. Fakat gençken kaçıp kurtulmanın imkansız olduğu şeylerle yüzleşmeyi öğrendim.
But I think, I mean, I was taught, especially when I was younger, to, you know, face things you can't avoid.
Bence ölüm de işte aynen böyle bir şey. Konu hakkında hiç konuşmamak yerine bence yüzleşmek daha doğru.
And I think death is one of the things that you can't avoid. So I think rather than not talk about it, I think you need to face it.
Çünkü onu doğal kabul etmemiz lazım.
Because it must be normal in some way.
Fakat ölümü kim sever ki?
But, you know, I mean, nobody likes it.
What has the art market become in these last few years?
Son yıllarda sanat piyasası nasıl bir değişim yaşadı?
Well, I mean, I think, you know, I mean, like all markets, markets change.
Piyasalar değişir. Bence bu sağlıklı bir durum.
You know, I mean, it's, you know, it's healthier, I think, now.
Önceden de dediğim gibi tüm yarattığınız eserler satın alınırsa ve daha pahalıya satılırsa siz de kendinizi olmadığınız biri gibi görmeye başlarsınız.
I mean, you know, like I said before, it's like as an artist, if everybody's buying everything you make and then, you know, selling it, it's not something to sell, it's bought and resold and bought and resold, and you know, you're making lots of money, you do start to believe that you're something you're not.
Fakat şu anda bence piyasa sağlıklı bir durumda. Bir artist olarak sanat dünyasının tutarlı kalmasını istersiniz. İdeal olanı birinin eserinizi alması ve duvarına asmasıdır.
Whereas I think it's much better, you know, I mean, you know, as an artist, you don't want art lingering over because, you know, the ideal thing is somebody buys it and puts it on my wall and it stays on the wall.
Fakat krizden önce pazar çok hareketliydi. İnsanlar tabloları satmak için alıyordu. Herkes tüccar olmuştu. Tam bir çılgınlıktı.
You know, whereas I had lots of people who, you know, nobody was keeping any paintings, they were selling them, you know, in that market, in that crazy.
Bakın, ben bir nokta çizdiğimde insanların onu nokta olarak görmesini ve gözlerinde dolar işaretinin belirmemesini isterim.
People were buying paintings to sell, you know, and everybody was selling, everybody became an art dealer and everybody was selling it, and it became, you know, I mean, you know, I want people, when I do dot paintings, I want people to look at the dots, but lots of people were seeing dollar signs.
Bu sanat değildir. Ama aynı zamanda sanat piyasasının ayakta kalmasından da memnunum.
And, you know, that's not really art. But I think, you know, it's great that art can survive in any market, and I think that's, you know, the most important thing.
Çünkü asıl önemli olan bu.
You are here in Kiev doing a campaign for this Future Generations Prize.
Gelecek Nesil Sanat Ödülü için Kiev'de bulunuyorsunuz. Röportaj yaptığımız yerde bu ödül için yarışan bir sanatçının eserleri bulunuyor.
And maybe this interview goes to works of one of the contenders.
Böylesi girişimlere katılmak sizin için önemli mi?
Is it important for you to participate in this kind of initiatives?
Yeah, I mean, I think, you know, I mean, everybody starts life as a young artist, so I think it's great, you know, I mean, it's great to encourage, I mean, Victor's Pinchuk is fantastic to do, to encourage young artists all over the world to promote them.
Herkes hayata genç bir artist olarak başlar. Bu yüzden bu çok güzel bir girişim. Desteğe ihtiyacınız vardır. Yani şu anda Victor Pinchuk'un yaptığı şey gerçekten harika.
I mean, when Victor asked me to be on the panel of artists this year,
Onların reklamını yaparak hepsine destek çıkıyor. Victor benden bu panele katılmamı istediğinde eğer verilecek ödül çok büyükse yanıtım evet dedim.
you know, the prize is big money. And I think the prize is big money, you know, when I won the Turner Prize, which was 70,000 pounds, which was a lot of money at the time, you know, that really kind of helped me.
Bence verilen ödüller gerçekten çok büyük. 1995'te Londra'da yaşarken Turner ödülünü kazanmıştım ve o dönem için çok büyük bir para ödülü almıştım.
And I think any help for artists is good, you know, because there's many, many more starving, poor artists in the world than there are rich ones.
Böylesi destekler size çok yardımcı oluyor. Bence sanatçılara her zaman yardım edilmeli.
Right. So you are here together with other big artists such as Jeff Koons.
Jeff Koons gibi diğer ünlü aktrislerle birlikte buradasınız. Acaba Koons ile aranızda gerçekten bir rekabet var mı?
Is it true there's a little rivalry between you and Koons?
Yoksa bunlar basında çıkan uydurma hikayeler mi?
Or is it just something the press made up?
Böyle bir şey yok. Jeff'in eserlerini alıyor ve çalışma şeklini seviyorum.
Yeah, not really. No, I mean, you know, I mean, I buy Jeff's work. I'm a big collector. You know, I love Jeff's work. So, It's not.
And
There's
O
does he buy
not.
da sizinkileri satın alıyor mu?
yours?
I don't think so. I think he buys older art.
Sanmıyorum. O daha eski eserleri tercih ediyor.
But he's a bit older than me. I mean, when I was young, I went to the Saatchi Gallery and saw Jeff Show.
Zaten benden de biraz daha yaşlı. Ben genç bir artistken Jeff'in eserlerini görmek için Saatçi Galeri'ye giderdim.
So I was like a student, and Jeff was a big artist then.
Sadece bir öğrenciydim, oysa çok ünlü bir artistti.
So, I mean, you know, he's kind of my hero. So I'm not Jeff's hero.
O benim idolümdü, bense Jeff'in idolü değilim.
So what do you expect for the next years?
Peki gelecek yıl için planlarınız neler? Bugünkü çizginizde devam edecek misiniz?
Well, will you continue on the same line as now?
Yeah, I mean, I've, you know, because with the auction, I've stopped a lot of my body of work.
Açık artırmalarla birlikte kelebekleri ve içleri doldurulmuş akvaryumdaki hayvanları bir kenara bıraktım.
I've stopped the butterflies, I've stopped a lot of my work, so I'm working on new things now.
Yeni şeylere başladım.
I kind of feel back to the studio, I'm having lots of fun, like back at the beginning.
Atölyemden dışarı çıktım ve ilk zamanlarımdaki gibi çok zevk aldım.
Will you keep up with the skulls?
Peki kafataslarına devam mı?
I mean, I've always liked the skull. I mean, since my girlfriend said to me, you can't do skulls because they're too fashionable.
Kafataslarını hep çok sevdim. Kız arkadaşımın bana kafataslarıyla çalışamazsın çünkü onlar çok moda demesi beni bu fikre itti.
That made me really want to do it. That was why I did the diamond skull.
Bu yüzden elmaslı kafatasını yaptım.
Because, you know, I thought, you know, a skull should never become unfashionable.
Çünkü bence kafatasının modası asla geçmez.
I mean, like in Mexico, I have a house in Mexico, and there's a mother skull there.
Tıpkı Meksika'da olduğu gibi orada bir evim var ve halk arasında kafatasları çok moda.
It's repeated thing. And I quite like to keep doing it until it becomes fashionable again, unfashionable, fashionable, unfashionable.
Bu sonu asla gelmeyen bir şey. Bilmiyorum, kafatasları demode olup tekrar moda olana kadar çalışmaya
So, I don't know.
Damien Hirst, thank you very much.
devam edeceğim.
It was a pleasure having you.
Damien Hirst, çok teşekkür ederiz. Mutlu Noeller.
And Merry Christmas.
Merry Christmas!